Eşik değeri geçen bir uyartı nörondan elektriksel olarak akson ucuna kadar aktarılır. Akson ucuna geldiğinde uyartının bir diğer nörona ya da efektör organa aktarılması gerekir. Bu aktarım uyartının kimyasal olarak aktarılmasıdır. Kimyasal sinapslar nöronlar arasında bilgi iletimini sağlayan önemli bağlantı noktalarıdır. Bir nöronda oluşan elektriksel sinyal yani aksiyon potansiyeli nöronun aksonun ucundaki sinaptik terminale ulaşır. Aksiyon potansiyeli sinaptik terminale ulaştığında buradaki kalsiyum kanalları açılır ve kalsiyum iyonları hücreye girer. Kalsiyum iyonlarının girişi sinaptik terminalde bulunan küçük keseciklerin hücre zarına kaynaşmasına neden olur. Bu kesecikler nörotransmitter adı verilen kimyasalları içerir. Kesecikler hücre zarına kaynaşınca nörotransmitterler sinaptik yarık denilen boşluğa salınır. Nörotransmitterler sinaptik yarığın diğer tarafında bulunan diğer nöronun zarındaki özel reseptörlere bağlanır. Nörotransmitterler reseptörlere bağlandığında bu postsinaptik nöronun zarında bazı değişikliklere yol açar. Bu değişiklikler yeni bir elektriksel sinyalin oluşmasına yani depolarizasyonuna ya da oluşmasını engellemeye yani hiperpolarizasyona neden olabilir. Böylece uyartı bir diğer nörona aktarılmış olur. Sinaptik yarıkta kalan nörotransmitterler ya yeniden presinaptik nöron tarafından geri alınır ya da enzimler tarafından parçalanır ya da sinaptik yarıktan uzaklaştırılır. Bu temizlik işlemi sinyalin sonlanmasını sağlar ve sinapsın tekrar kullanılabilir hale gelmesini sağlar. Kimyasal sinapslar nöronların birbirleriyle iletişim kurmasını sağlar ve bu iletişim düşünme, öğrenme, hafıza ve davranışlarımız gibi birçok önemli işlevin temelini oluşturur. Bu süreç sinir sisteminin esnek ve karmaşık yapısına katkıda bulunur.